Merhaba değerli kullanıcılarımız. Bu videomuzda yeni dropshipping satış ekranımızı ve Chrome eklentimizin anlatımını yapacağız. Chrome eklentisini yüklemek için panelim sayfasında yer alan Chrome eklentisi kısmındaki indir butonuna tıklıyoruz. İndirdikten sonra Chrome'da yeni bir sayfa açarak ekranda belirtilen adresi yazıyoruz. Chrome eklentiler sayfasını açtıktan sonra sayfanın sağ üst köşesinde bulunan geliştirici modunu açıyoruz. Daha sonra indirdiğimiz dosyayı bilgisayarda buluyoruz ve zip'ten çıkartıyoruz. Zip'ten çıkarttıktan sonra bu klasörü eklentiler sayfasına sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra eklentimiz bu şekilde ekrana gelecek. Gördüğünüz gibi artık eklentimiz hazır. Şimdi de mağazamızın bağlantısını gerçekleştirelim. Bunun için sağ üst köşede bulunan insan ikonuna tıklayıp ayarlar kısmına gidiyoruz. Mağazamızın bağlantısı için entegrasyon bölümüne tıklayalım. Sonrasında bağlantı kur butonuna tıklıyoruz. Böyle bir uyarı gelecek ekrana, kabul et diyerek devam ediyoruz. Sellerfulfillment bizi direkt Amazon hesabımıza yönlendirecektir. Bu seçeneği seçip onaylıyorum. Bu şekilde Sellerfulfillment ile mağazamız arasında bir bağlantı yapmış olduk. Sonrasında sayfamızı yeniliyoruz. Şimdi dropshipping gönderilerinizde kullanılacak fatura bilgilerimizi güncelleyelim. Bunun için ayarlar kısmındaki FBM fatura bilgilerime tıklıyoruz. Bu bölümdeki bilgileri Amazon işletme bilgisi ile güncelledikten sonra güncelle butonuna tıklıyoruz. Ardından Sellerfulfillment hizmet sözleşmesini indirmek için tekrar entegrasyonlar kısmına gidiyoruz. FBM sözleşmesini indir bağlantısına tıkladıktan sonra hizmet sözleşmesini hem İngilizce hem de Türkçe olarak indirebilirsiniz. Bu işlemlerden sonra dropshipping gönderilerinizi Sellerfulfillment ile göndermeye başlayabilirsiniz. Şimdi örnek bir dropshipping siparişinizi nasıl gönderebileceğinizi birlikte inceleyelim. Teklif almak için Amazon satıcı hesabınızda siparişinizi görüntülemeniz gerekmektedir. Göndermek istediğiniz siparişinizi açtıktan sonra teklif alabilmek için Seller Fulfillment'ta login olmanız gerekmektedir. Oturum bilgileriniz teklif almak istediğiniz Amazon satıcı hesabınızla bağlantılı olan Sellerfulfillment hesabına ait olmalıdır. Birden fazla Sellerfulfillment hesabınız varsa satıcı hesabınızı bağladığınız Sellerfulfillment hesabında oturum açmazsanız teklif alamazsınız. Login bağlantısına tıklayarak giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra tekrardan Amazon siparişimizin sayfasına dönelim ve sayfayı yenileyelim. Gördüğümüz gibi siparişin bilgilerinin üstüne Sellerfulfillment gönderim seçenekleri adı altında bir pencere geldi. Aynı zamanda drop uygulamalarındaki sipariş sayfasından da teklif alabilirsiniz. Tekrar Seller Central'a dönelim. Burada fiyat al butonu var. Fiyat al butonuna tıklayalım. Fiyat teklifleri önümüze geldi. Taşıyıcı seçimi yaptıktan sonra sipariş oluştur bağlantısına tıklayarak devam ediyoruz. Siparişinizin tamamlanması için Sellerfulfillment sipariş sayfasına yönlendirilirsiniz. Açılan sayfada siparişin ülkesi, sipariş numarası, ürün detay bilgileri ve müşteri bilgilerinizi kontrol ettikten sonra siparişi tamamla butonuna tıklayarak siparişinizi oluşturabilirsiniz. Siparişiniz oluşturulduktan sonra bu bölümde siparişinize özel depomuzun adresi yer almaktadır.
Siparişinizi bu adrese göndermelisiniz. Ürünlerinizi gönderirken burada belirtilen kodu yazarak göndermelisiniz. Siparişiniz depomuza teslim edildikten sonra gerekli kontrolleri yapılarak gönderimi yapılır. Bu süreçte size bilgilendirme maili gönderilir. Siparişiniz tamamlandığında durum bilgisi tamamlandı olarak güncellenir. Takip numarası siparişinizin içerisine kaydedilir. Bu kısma tıklayarak taşıyıcı firmada takip numaranızı görüntüleyebilirsiniz. Siparişinizin içerisine Amazon Seller Central'a ve Dropshipping uygulaması üzerinden teklif aldıysanız dropshipping uygulamalarına kaydedilerek konfirme edilir. Aynı zamanda dropshipping uygulamasına git butonuna tıklayarak siparişinizi dropshipping uygulamalarında görüntüleyebilir veya dropshipping uygulamalarından Sellerfulfillment paneline geçiş yapabilirsiniz. Siparişinizle ilgili bilgi talep etmek için aşağıda bulunan mesajlaşma bölümünü kullanabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.